Kuşadası Belediyesi de efendim kent genelinde e, yol yapım ve onarım çalışmalarını devam ettiriyor, sürdürüyor efendim. Bu bağlamda Kuşadası Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü efendim kamuya terk edilen yollarda yenileme çalışmaları başlatmış. Kuşadası Belediyesi e, kentin farklı mahallelerinde efendim iki bin üç yüz metrekarelik alanda yer alan eskiyen asfaltları söküyor. Yerine de yenilerini yapıyor efendim. Sıcak asfalt serimi gerçekleştiriyor. Ömer Günel teşekkür ediyorlar Kuşadası Belediye Başkanı'na, Kuşadalılar efendim. Onu iletelim biz burada. Mesela Eyüp Duman, yirmi iki yıldır Kuşadası'ndayım. Sitemizin yolları, mahallemizin yolları uzun süredir bakımsız bir durumdaydı. Sağ olsun Başkanımız Ömer Günel'in ziyaretinden kısa bir süre sonra ekipler yenileme çalışmalarına başladı. İşte saha çalışmalarının meyveleri efendim bunlar. Haberlerimizde izliyorsunuz. Kuşadası Belediye Başkanı da saha çalışmalarına önem ve özen gösteren belediye başkanlarından bir tanesi. Bürokratlarıyla beraber, ekipleriyle beraber sahalarda Sayın Başkan. Makamda kabul etmiyor görüşmeleri. Sahada yapıyor, birebir yapıyor. Mahalleleri ziyaret ediyor ve e, oradaki sorunları aynı anda bürokratlarına verdiği talimatlarla çözüme kavuşmasını sağlıyor. İşte onun meyvesi efendim. Bu mahalleyi ziyaret etmiş Sayın Başkan ve yirmi iki yıldır o mahallede yaşayan vatandaş uzun zamandır talep ettiğimiz fakat yapılmayan yollarımız Sayın Başkan'ın ziyareti sonrası Kuşadası Belediyesi ekipleri tarafından hızlı bir şekilde e, asfaltlanmaya başladı dedi. Hayırlı olsun Kuşadası'na efendim.